Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Size normalde bir tane set çekmiştim. Ona bir oynamıştım, top damage olmuştum falan ama çok kısa sürdü bugün. Elden Ring falan çektim. Bilmiyorum bundan önce mi atarım, atmışımdır ya da sonra mı atarım, hiç fikrim yok. Evet, bu hesapta beş yüz altmış K mı? beş yüz yetmiş, seksen, doksan öyle bir şey, altı yüz K'ya yakın set olduğu için ona takıldılar şimdi. Kız meselesi ise evet değmez, hayatsız ol. <laughs> Benim total setim altı yüz K yoktur bu arada. Bak totalde altı yüz K set oynamamışımdır. Bütün oynadığım hesapları düşünün. Bu kardeşimiz Kerem, Kerem kardeşim, Tuğtekin'in arkadaşı. Sırf şu kostüm var diye bunu da giriyorum set arkadaşlar. Prestijin her şeyini almış bu arada. Her şeyini almadığı yok. Yani altı yüz K hakikaten ya. Bir insan altı yüz K set. Neyse neyse arkadaşlar. Karşımızda Teemo var. Ulan Kerem, hayatsız Kerem. Yine beni kelimesiz bıraktın. Konuşacak bir şey bulamadım. Arkadaşlar Teemo matchup'ından bahsedeceğim elimden geldiğince. Gittim bir tane Doran kalkan aldım. W up yapacağız bu arada. W build ile oynayacağız. W ile böyle adamları silen build'den yapacağım. Sağlam böyle. Elimizden geldiğince takımım inşallah birazcık ortalama oynar. Çok böyle şey oynarlarsa sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu bizi dövmek istiyor da. Ben E'yi açayım bak. W açacaktım da E'yi ben bir açayım arkadaşlar. Adamla yürüyorum arkadaşlar fark ettiyseniz. Tamam, şimdi çıkarken o bizi dövecek ama çok da dövemedi. Bence biz daha iyi dövdük. Güzel. Böyle böyle. Bir tane yanlış step arkadaşlar. Teemo'lar. Teemo bir dakika. Kanka. Kanka anlık geciktin. Yetecek yetecek. Ben de iki olacağım. Yetecek. Yetecek, saçmalıyorsun. Ya bir level Igniter'a sıçayım ama bak. Bir level Igniter'a sıçayım ama ya. Ama bir level Igniter'a gerçekten. Sen şaka yapıyorsun ya. Abi bak ben hayatımda bu kadar unlucky bir oyuna başlamadım. Bak ben bu kadar unlucky oyuna başladığımı hatırlamıyorum. Gerçekten Riot Games yapacağın oyunun, neyse Riot'la ne alakası var arkadaşlar, tamamen bizle alakalı da. Yani bir canla kurtulup sonradan şuradan bana hit yedirmeyi başardı ya, hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse güzel güzel, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Öncelikle omurga kıran gideceğiz bu arada. Ondan sonra Kaniçen gideceğiz. Ondan sonra Sterak gideceğiz. Ondan sonra Sterak değil Haşmetli gidebiliriz bu arada. Haşmetli sonra Sterak yapabiliriz. Bakacağım durum arkadaşlar. Şimdi çok hızlı kill çıktığı için arkadaşlar burada bir dakika. Şöyle vuracağım çıkacağım kardeşim sana. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Benim seninle işim yok şu anda. Diana'mıza bir bakalım arkadaşlar şöyle. Tamam, Diana oraya aldı. Ben de şuraya bir ward atayım. Jax full clear mı? Jax yavaş şu anda arkadaşlar. Ee, bunu biraz dövsek mi şurada? Çok az bir dövsek mi?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
<laughs> Aa, ikisi de gitti. İki tane güçlü atan bu arada köre gitti ya. Kör bitmedi bir türlü. Abi bunun körünü buffladılar ya. Şu karakterin körünü buffladılar ya. Ya ben o, o, o saatten sonra bütün gü güvenim, inancım, her şeyim bitti arkadaşlar.
Aha. Tamam. Minyonlar ne kadar çok vurdu bu arada. Tamam. Ufak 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 arkadaşlar. Farmı saldım bu arada, fark etmişsinizdir. Farm, farm'a bakmıyorum bile. Olabildiğince Teemo'ya üstünlük kurmaya çalışıyorum. Ne? Abi sen şaka yapıyorsun ya. Vallahi şaka yapıyor biliyor musunuz? Tamam şöyle bir vuralım. Benim canım birazdan dolacak da. Oğlum bu kadar unlucky olamaz ya bu oyun. Bir oyun bu kadar unlucky olamaz. Zaten takılıyor şu anda arkadaşlar. Tık tık git gel yapıyor arada benim çar. Bu kadar unlucky gerçekten olmamalı. Beni kesebileceğine inanıyorsa yanılıyor arkadaşlar. Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika. dört, üç. <sighs> Var ya. Yani arkadaşlar bıktım ya, bıktım. Yemin ediyorum şu an, şanssızlığımdan bıktım artık ya. Neyse neyse tamam. Teemo diye biraz böyle yapıyor da çok yanlış step atıyor arkadaşlar. Atmaması gerekiyor. Benle mesafesini hep koruması gerekiyor. Üstüne basıp ko- koşturuyorum ya arkadaşlar. Orada işte çocuğun psikolojisi bozuluyor. Allah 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 deyip geri kaçıyor. W'sünü sadece ve sadece geri kaçarken kullanması gerekiyor. Ben çünkü onu bekliyorum. W'su yokken girmeye çalışıyorum. W'su varken zaten yetişemem arkadaşlar. Bu kadar. Oyun takılıyor bu arada. Bir hemen bir reset atacağım. Arkadaşlar geldim de bir sıkıntı var mı yok mu hiçbir fikrim yok. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Ben bıktım bu internetten ama yapacak da bir şey yok. Alıştık artık. Şimdi bakayım bir A P, A P. Tamam şöyle şuraya gidelim biz. Şunu alalım şimdilik. Bir tane bundan bir tane bundan alalım. Çıkalım. Birazcık geciktik. Bir birazcık kay- zaman kaybettik ama sıkıntı değil. Şu an lane'de olabilirdim. Olsun arkadaşlar, önemli değil. Ben video çekiyorum diye oluyor bunlar zaten. Yoksa video dışında çok az. Raşit'in videosuna girdiğimde de bu sıkıntıları yaşıyorum. Ben kendi videomda da. Hayattaki şansım arkadaşlar. Ne diyeyim, lanet olsun dostum. <laughs> Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Hatırlattığım zaman gerçekten like konusunda hiç şaşırtmıyorsunuz. Yüklenmişsiniz. Güzel güzel like'ları atmışsınız. Bir dakika, ben bunu aldım bu arada. Senin mantarını oraya mantar koyan kafana var ya. Teemo gibi sıçayım ya. <laughs> Allah Allah.
Yazık kafana.
Neyse arkadaşlar. Neyse hallederiz şimdi. Flash geldi. W'm gelsin. Bir dakika. Q'mla W'm bekliyorum. Bu büyüyü çok istiyor ya. Bir dakika Q'yu atlayacağım bu arada. Tamam. Şu an flashlamam mantıklı olmaz. Ben buna dive atayım arkadaşlar. Ben, ben buna ben buna dive atayım arkadaşlar. En mantıklısı olur şu an. Nerede bu? Jax'te benim bekliyorlar acaba orada? Şimdi şuralar kesin mantar doldur. Şunu bir atalım. Yo, mantarlamamış. Nereye mantarlamış bu çocuk? Bak W bastı arkadaşlar, yetişemem. Ona yetişemem o saatten sonra. Böyle oynaması gerekiyor. W kaçarken atması gerekiyor. Ee, bana doğru W basarsa ya da W yokken böyle yaklaşırsa Q'yu basar koşarım üstüne.
Böyle böyle ufak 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 ufak. W, W'nun full hasarına ihtiyacınız yok. W'nuzu bir tane damage atan skill gibi kullanabilirsiniz ölmeyeceğiniz durumlarda. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Ne yapıyorsun yani? Sen Teemo'sun ya. Teemo'sun. Haddini bil. Haddini bil. Arkadaşlar Teemo matchup'ında W mantıksız değil bu arada, haberiniz olsun. Uzaktan vurmanız gereken durumlarda W ile güzel damage çıkartıyorsunuz. Ama Q'da atlayabilirsiniz. O tamamen dedim ya, hep diyorum tercih meselesi. İnşallah gelen olmaz. Hemen bir de vuracağım buraya. Teemo buraya gelene kadar. İki tane mi alırım? İki tane aldık mı arkadaşlar? Aç gözlülük yaptık mı yine? Yine aç gözlülüğün dibine vurduk mu? Tamam, hemen kaçıyorum abicim. Hemen kaçıyorum. İtem gelmiş olması lazım bu arada. Yanlış hesaplamadıysam. Aynen öyle. Tam bak, tam gelmiş bu arada, biliyor musunuz? Tam gelmiş item. Güzel, bizim takım çok kasmasın ama. Bizim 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 takım beyler. Çok kasmayın lütfen arkadaşlar. Ey takım, duy sesimi. Aşırı kill almayın. Daha yeni iki oyunda. Daha yeni iki değil bu arada. Onu normal insan saatine çektim. Şu an saat dört buçuk arkadaşlar. Gece dört buçuk. Sabah hatta dört buçuk. on bir on iki gibi çektim. Sonra tamam dedim, bu olur olur dedim. Elden Ring çektim. Anlatmıştım burayı da tekrardan anlatayım. Sonradan da içime sinmedi, tekrardan çekeyim dedim. Şimdi Allah kahretmesin ya. Bir dakika. Abi bu nasıl minyon blok? Ama ama bak kanka, ama bak kanka böyle bir böyle bir minyon blok yok. Böyle bir minyon blok yok ya. Senna'cığım bu arada mükemmel bir asist kazandırdın kendine. E, ultine sağlık. Güzel güzeldi arkadaşlar. Senna ultisi. Güzel izledi yani, helal olsun. Ah, arkadaşlar bir tane tarayıcı alalım. Bana unutturmayın diyeceğim ama kesin unutturacaksınız bana siz şimdi. Ben de tarayıcıyı alamamış olacağım değil mi? Tarayıcı, tarayıcıyı kesin unutacağız şimdi. Hemen şöyle bir gidelim. Teemo'nun doğmasına daha üç saniye var. Çocuk dünyaları kaçırdı. Dünyaları. Hemen şuradan tahriple birlikte. Oh, büyük minyon da var ki. Kuleye aldık arkadaşlar sanırım. Baksana abi. Çok fazla vuruyor. Ben bir de çok erken çıktım. Çok fazla vuruyor ya. Tamam. Arkadaşlar ilk kule geldi. Mis gibi. Bakayım on bir dakika. sekiz dakikada aldığım da oluyor bazen de. Bir dakika. Şimdi bundan sonra bana dümdüz all-in yapabilir ama minyonlar geliyor arkadaşlar. Şimdi bir tane şundan aldık. Bir tane şundan aldık. Bir tane de şundan aldık. Mis. Mis abi mis. Hah, unutmadım abi. Teşekkür ederim. Yorumlara gelip de abi tarayıcı alacaktın diyen kardeşlerim. Sayenizde aldım bak. Bu nereye kayboldu bu arada? Bir dakika. Bu adam buradan kayboldu gitti. Ben bu arada openlatabilirim buradan. iki bir. Aa, karşının Lucian'ı falan bayağı kasmış da bize sökmez. Bize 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 sö... Bak kanka. Kanka bak. Kanka bak. Kanka bak, o yapılır. Ben seni görmedim ama oradan. Öyle bir girme şekli yok ki. Hemen şöyle vuralım. Bunu ben zaten alacaktım. Teemo birazcık hızlandırdı diyelim arkadaşlar. Yo yo tamam. Aha. Ama ben sana Ben sana ben şimdi senin Sett'in şu olayı çok. Oo, oo beyler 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 beyler.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayır, ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Ne yapayım yani? Böyle mi oynayalım? Hayır, böyle mi oynayalım? Bak böyle mi oynayalım bir söyleyin. Bak böyle oynamak istiyorsanız söyleyin, ben de böyle oynayayım yani. Üçerli beşerli, üçerli beşerli. Ayıptır ya. Şurada niyetlenmişiz, bir tane alamet baron küçüğü şey alacağız ya, zımbırt alacağız ya. Ben alacağım bu arada bunu Diana'cığım. Ben bunu var ya dibine kadar hak ettim. Burada var ya karşı takımı sıradan geçirdim. İpe dizdim anasını satayım. Bak Jax ilk defa ölmüş orada. Teemo arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sağlam kaya çarp, çarptı. Normalde first pick aldı, bir de beni görmedi. Şimdi Diana burada açmayacağım arkadaşlar. Önce Teemo'yu bir keselim. Ben tek başıma istiyorum parayı çünkü. Tamam, halden anlıyormuş arkadaşlar. Adama git dedik, gitti vallahi, hiç sıkıntı yok. Tamam, benim itemim geldi. Ben şimdi şunu şuraya bir açayım. Ya senin bak Teemo ama gerçekten küfür edeceğim. <laughs> Ya Word'se, Word'se okey Teemo. Word'se okey. <laughs> Bir hiç ses çıkmadı bu arada, helal olsun. Oğlum yine mi? Aa, ama var ya. W yoktu. Ya orada orada da ölürsün abi. Orada ölürsün zaten. Orada ölmezsen sıkıntı vardır yani. Orada ölmezsen sıkıntı vardır. Gidelim haşmetimizi alalım yavaş yavaş. Güzel güzel lane push'umuzu yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bot lane'e salın orayı dedim. Ben gideceğim dedim ama dinlemediler. Aldılar orayı. Güzel. Hiç sıkıntı yok. Ben gelene kadar zaten güzel güzel aldılar kuleyi. Gayet worth oldu. Şimdi base atıp artık şu tarafları tutmaları lazım. Buraya gelecekler şimdi. Ya benle oynasın birileri ya da üstlerine iyi çeksinler. Lucian gelirse bu arada döverim. Lucian birazcık kastı diye. Kanka bak. Tamam. Okey. Okey. W. Ben niye beklemedim? Neden beklemedim ki? Bak üç saniye beklesem zaten W'm var. Hiç buna, bunlara gerek yok. Neden aksiyon arıyorum? Neden bak ya bazen var ya yemin ediyorum. Ne bu mission görevimiz, tehlike mi çekiyoruz anasını satayım. Beklesene Valiant'cığım, neden böyle yapıyorsun? Bazen arkadaşlar oluyor ya. Vallahi bak kızıyorum kendime böyle olunca da. Hiç gerek yok şöyle bir şeye. W ile vurduğum hasarı gördünüz değil mi? Normal yumruğumla da vuracağım zaten onu. Üstüne koşsam, E'sini atsa, flash ondan sonra atsam, çeksem tak tak kafasına iki tane vurup ignite bıraksam ölecek. Hiç gerek yok böyle şeylere bak. Hiç gerek yok böyle şeylere. Neyse neyse can sağlığı can sağlığı diyelim arkadaşlar. Olur böyle, can sağlığı diyelim. Şimdi arkadaşlar aşağıda bir dört ve dört deneniyor. Benim şu anda şu dakikalarda aşağıya gidebilmem lazım gibi bakayım. Yo bizimkiler bizimkiler halletti. Bizimkiler halledemediler bizimkiler. Bir dakika. Bizimkiler halledemiyor mu? Geri püskürttüler ama can durumları da bayağı iyi. Tamam tamam bizimkiler halletmiş orayı. Teemo buraları kesin mantarladı arkadaşlar. Şöyle bir şöyle bir gidelim. Ne yapıyorsun lan sen burada? Hay mantarı patlamadı. Bir dakika arkadaşlar şuraya.
Ama ama yani
Dadi dadi Polis Emre geldi.
yapma yapma yapma. Yapmazsın, yapamazsın, tamam. Lucian'la gelecekler değil mi? Lucian, Jax de geliyorlar hatta bir de. Tamam, kaçtık arkadaşlar. Ulti yok ya. Ulti olsa var ya hepsine girelim, bir şeyler yapalım. üç v bir koyarım bu arada. Lucian, Jax focus win getirir ama ah, tamam çıktık arkadaşlar. Çıktık çıktık çıktık. Orayı salmaları birazcık onların zararına olabilir mi acaba? Bir saniye. Tamam orayı sal. Şimdi Teemo bana bir şey yapamaz. Ben kulenin altında tek başıma takılırım abi. Oy bizim tak bizim tak bizim takım da kazanıyor ya. Yo bakayım. Gibi gibi kazanıyor gibiler arkadaşlar. Tamam, tarif geldiyse şurayı şu üç milyonla alırım ben, iki milyonla. Güzel. Baskı bu abi. Bak bizimki, bizimkiler orayı kaybetti ama baskı bu abi işte. Niye kaybettiler bu arada o kadar önde olmalarına rağmen? Dakika yirmi. Alayım ben burayı, alayım ben burayı. Teemo da gitmiş oraya. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya gelmek zorundalar. Oğlum o sustur ne? Bir dakika, neyin susturunu yedim ben? Malzahar'ın susturunu mu yedim ben? Gerçek mi bu? A, bir şey diyeyim mi? Sustur, susturuldum. W'yu bir yere vurup R'yi bir yere vursam, R ile alıp W vursam yine ben de orası. Abi bu nasıl bir andaki oyun ya? Ben bak hayatımın en andaki iki savaşını yaptım şurada az önce. Neyse. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Aşırı güçlüyüz. İnhibitör açtık. Şimdi buradan yarayacağım. Aynı şekilde. Ne? Bizim çocuklar ha. Selamun aleyküm lan. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya. Ya kardeşim. Bizim çocukları da alacaksınız değil mi? Geçen Raşit oynarken Efe'ye set öğretiyorum diye bir video attı ya trollün arkadaşlar. Bir duvardan atlayamamış mı? Ne olmuş? Bir şey oldu, ben tam hatırlamıyorum. Kanka diyor atlamıyor mu duvardan diyor. Atlıyor kanka dedim de. Böyle duvarlardan atlıyor arkadaşlar. İnce duvarlardan adamları alıp atıyorsunuz ya da bunun bir renci var, bir olayı var ya. O sığan duvarlardan atlayabiliyorsunuz. Onun dışında flash gibi düşünün yani. Flash'ı mesela getirip de buradan buraya atmaya çalışırsan buradan buraya atmaz. Buradan atarsan atar gibi. Gibi gibi. Kardeşim bak. Bak git. Bak sen beni çok tilt ediyorsun. Çok çok ezilip büzülmene rağmen kanka yanlış yaparsınız. Lucian var diye. Oo, sen ne alaka ya? Tamam. Okey. Okey. <laughs> Madem öyle kaçarız. Defansif flash atarım abi. Ben de insanım çünkü arkadaşlar. Benim de bir gücüm, bir sabrım, bir şeyim var yani. Ben de Elden Ring'deki demigod değilim sonuçta ama şimdi bizim takıma dalarken siz. Şimdi ananızı laciverte boyamadım mı ben sizin? Şimdi şöyle bir tane vurduk. Başka yapabileceğim şey yok. Hemen bir çıktım. Tamam tamam bir dakika. Kanka şu an orayı alamayız bak. Malzahar şu an sıkıntı yaratır. E, Riley'den sonra daha da sıkıntı yaratacak bu arada. Bunlar soloyu çok hızlı itip geliyorlar bu arada arkadaşlar. Farkında mısınız? Soloyu aşırı hızlı itip geliyorlar.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Deli misin lan sen? Çok vuruyor bu da. Hadi hadi oğlum. Ne yaptın sen? Ne, neden skill atmıyorsun? Ne yapıyorsun? Neden öyle? Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ölmen lazım. Öl bu arada. Öl bu arada. Ölsün bu arada arkadaşlar. Öyle bir şey yok. O ne, gördünüz mü ne yaptığını? E'yi nereye attı o? Q ne, yap ne yapıyor oğlum Diana? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar takımıma dedim. Ha tamam, Diana orada bir şeyler yaptı. Son anda öldürüşünü gördüm. Takıma dedim ki barona gidin. Tam yirmi beş dakika olmuş. Artık bakın arkadaşlar, hani ben video çıksın diye bazı şeyleri biraz yavaştan alıyorum bazen, böyle hardcore kazanmaya çalışmadığım maçlarda ama dakika yirmi beş. Bak ben burayı açmıştım zaten, adam orada free free farmladı. Bu bunun olmaması gerekiyordu. yirminci dakikada onu yaptıysak hemen baronun alınıp buradan pushlanması gerekiyor vesaire. Yapmadılar. Eyvallah. Şimdi ben dedim ki barona gidin. Ben buradan top bottan yarayacağım burayı. Lucian olmadığı sürece de beni kolay kolay kesemezler arkadaşlar. Hala hala gitmiyor. Adam hala gitmiyor. <laughs> Abi gitmiyorlar. Vallahi gitmiyorlar ya. Oğlum Neş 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 var. Neyse arkadaşlar. yirmi saniye ejder var. Ejder alalım madem gitmediler. Ya çoktan baronu almışlardı ben buradayken. Oradan da Neş'e girecektik. Arkadaşlar çok basit mantık bu arada. E arkadaşlar gelin artık bizim takım. Hah tamam. Tamam şimdi. Bu kadar abi. Bakın arkadaşlar tek başına oyun nasıl taşınır? Ha sen onu ona mı attın? Sen o ultini eğer gidip de ben dışında birine atarsan seni kim kurtaracak? Kim alacak elimden? Bu şekilde taşınır arkadaşlar. Bu şekilde alıyorsun, oyunu taşıyorsun. Şu yaptığımı birebir kopyala yapıştır. Her oyun yaparsın bak. Her oyun yaparsın. En fazla bak en fazla yiyeceğin fazladan bir gank olur, bir şey olur. Budur yani. Ben niye gank yemiyorum? Ben ona göre oynuyorum arkadaşlar. Gank yemeyecek şekilde elimden geldiğince ayarlamaya çalışıyorum ki ben de gank yiyorum. Gank öldüğüm falan çok oluyor yani. Asla gank yemem falan öyle bir şey yok. Jungle bu yani. İsterse alır adam Rek'Sai'yi, kule altında oyunu arkadan bir anda çıkıverir yani. Eyvallah. Ama onun dışında tam olarak arkadaşlar bu şekilde. Ben, kanka ben alayım onu. Sen on iki level'sın, ben on altı level'ım. Ya da sen al, sen al, sen al, sen al. Ben, ben de yeni varmış, sıkıntı yok. Alsın arkadaşlar. Arkadaşlar Senna üstündeki bin sekiz yüz altını pinkliyor. Neyse moralini bozmayalım çocuğun, şöyle base atalım. Şimdi Nash'e gideceğim. Şimdi ben de takımla birlikte Nash'e gideceğim. Ya Nash'e gir. Oğlum bak seni var ya, seni yemin ediyorum öyle bir döverim ki. Bir dakika. Gel gel gel. Gel buraya gel.
Heh, tam Q'na işte. Anladın mı? Tam tam o Q'yu attığın anda kanka. Okey. Hiçbir sıkıntı yok. Hemen base atıp geliyorum şimdi buraya. Base atıp geliyorum buraya. İtem bitirelim. Ne bitirelim sizce? Karabalta aldık mı? Bir karabalta çektik arkadaşlar. Bir karabalta yakışır bize. Cooldown için bu arada. Cooldown artı verdiği can artı A D'sinden dolayı istiyorum şu anda bunu. Ee, zırh azaltma diyor değil mi bu arada? Aynen. Zırh azaltma, zırh delme vesaire değil. On my way arkadaşlar. Okey. Ama C C'den çıkıyor. Onu aldım. Aldım bu arada, bendeydi. Bir canla kaldı. Adam heal meal her şeyi bastılar bu arada. Basmasalar onlar yine bende ya. <laughs> Bu arada bu arada karabalta yerine bir tık daha can veren bir şey de çıkıp. Yok yok, karabaltaydır, karabaltaydır. Şimdi arkadaşlar bakın, takımın yaptığı hata şu. Baron gel, gezme boş yere dedim bak. Şu anda tek yapmaları gereken şey benimle oynamak arkadaşlar. Ben buraya gireceğim. Hayır abicim. Öyle bir şey yok. Ben gireceğim. Gelirseniz gelirsiniz. Gelmezseniz takım e, alırlar benim elimden baronu. Ben baron alabilecek bir karakter değilim arkadaşlar. Seve seve gelecekler yani. Bu şekilde. Gir baron abicim. Geliyorsa gelir bak. Diana nasıl geliyor tin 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 tin. Gelmek zorunda çünkü. Geleceksin abicim. Geleceksin. Bu şu an baron alınıp e, baskı yapılacak. Bu kadar ki geciktik bile. Emin olun geciktik bile. Bu kadar abicim bak. Aa, Diana'cım aa. Şimdi yeter be kardeşim ya. Yeter be kardeşim ya. Sen şurada bölüyorsun. Kaçtık mı lan? Ne oldu? Her yer birbirine girdi. Kim, kim yaşıyor? Jax yaşıyor. Biter mi buradan? Tamam, Senna doldur bizi. Senna doldur bizi. Teemo o kadar takımına zarar ki bak hiçbir şey yapmasa <laughs> alıp onu milletin üstüne vuruyor. Zarar yani, bir şekilde zarar vermeyi başarıyor arkadaşlar. Şurayı bir bekleyelim. Lucian çok e, ağladığı için arkadaşlar, çok bu kadar report report dediği için abicim çocuklar bilerek beslemedi. Bilerek besleseler eyvallah da bilerek besleme yok, bir şey yok. Ben Lucian reportlayacağım burada arkadaşlar. Hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar kırk K'ya yakın vurmuşum. otuz bir dakikada otuz sekiz K vurmuşum. Ee, gerçek hasar ve kule hasarına bakmak istiyorum. Kulelere toplam hasar on üç K vurmuşum kulelere. Abi bak bu şekilde taşınıyor oyun. Gidiyorsun kuleye vuruyorsun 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 taşıyorsun. Eğlene eğlene bir de. Hani şey gibi değil, P V E gibi düşünmeyin bunu. Kuleye vuruyorsun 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 eyvallah da adama da vuruyorsun abicim. Çünkü geliyorlar sana kule tutmak için. P V P'ni de yapıyorsun. Ben bu oyun tarzını gerçekten şu anda çok seviyorum. Çok da e, win e, kondisyonu yüksek zaten. Win almaya çok müsait bir oynayış tarzı arkadaşlar. E, split push candır diyorum. Split push yapabileceğiniz her türlü karaktere de omurga kıranı kesinlikle tavsiye ediyorum. E, W ile tek atan setimizi yaptık. Çok güzel böyle bir iki tane tak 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 vurduğumuz yer oldu. Buraya kadar izleyip de hala like atmadıysan unutmuşsundur büyük ihtimalle. Eğer hoşuna gittiyse like atmayı unutma. Abone değilsen, hala abone değilsen bir abone oldun. Bir abone oldun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuğtekin senin.